Aldo Leopold diyor ki yaşamı, yaşamın çeşitliliğini ve onun güzelliğini destekleyen her şey iyidir. Zıttı ise kötüdür. Sinir bozucu derecede basit bir tanım. Ama baktığınızda, biraz derinine girdiğinizde, kendi hayatınıza ve duyduğunuz olaylara uyarladığınızda kahredici derecede eğitici, dönüştürücü ve o yüzden de çok rahatsız edici bir tanım. Şimdi böyle bir tanımda birleştiğinizde diyelim. İnce noktaları düşünmeyelim şimdilik. Devletler muvazenesinde, topluluklar arasında, inançlar arasında şu yanlış bir şeye inanıyor, bu ortadan kalkarsa dünya daha güzel olur demek. İyi mi kötü mü? O inancın içinden sadece bakarsanız belki iyi gözükebilecek bir şey. Ama dünyanın geri kalanı ve bu tanımı benimseyen herkes için bu kötü bir şey. Dolayısıyla böyle bir dünyada yaşamadığımızı düşünüyorum. Yani birilerinin sadece haklı olduğu, diğerlerinin haksız olduğu bir dünyada yaşadığıma ben inanmıyorum. Böyle bir dünyada olmak da istemem çünkü hasbelkader haksız tarafta <laughs> oldun mu bittin yani. Ne yaparsan yap, kendini düzeltmen çok zor. Şimdi bir şeyin canlılığın çeşitliliğini, güzelliğini ve kendisini besleyip beslemediğini ya da ona zarar verip vermediğini bilmenin ilk kriteri nedir? Anlamak için ne lazım? Canlının ne olduğunu bileceksiniz ya. Canlılığa bir merakınız olacak. Yani sadece sabah yüzünüzü yıkayıp işte kişisel bakım ihtiyaçlarınızı gidermenin ötesinde en azından saksıda bir bitki yetiştirecek kadar canlılıkla bir insiyetiniz olacak, değil mi? Mesela bir çocuk yetiştirerek canlının ne olduğunu göreceksiniz. O yeni hayatın nasıl oluşup büyüdüğünü göreceksiniz. Mümkünse bağ bahçe işi yaparak kurda kuşa bakacaksınız. Yani biraz ortam nasıl ilerliyor? Can, canlılık, bizim biyolojide adına biyosfer dediğimiz o canlı kitle nasıl yaşıyor, nasıl adetleri var? Orada mesela biz bir aslanın ceylanı, işte kaplanın ceylanı kovalamasını kötü görebiliyoruz. Mesela çocuklar nefret ediyor belgesellerdeki o sahnede masum ceylanı kovalayan aslanın. Aslan taş mı yesin? Evde dipfriz mi var? Ne yapacak? Yani bu sistemin bir kuralı var. O hayvanı kovalayacak. O hayvan sürekli kaçarak iyi kaçabilenlerin gittikçe türü kuvvetlendirdiği bir seçilimden geçerken aslan da ne kadar sinirli atarlı olursa o kadar hayatta kalabilecek bir hayat döngüsünü destekleyecek. Aslanın kovalaması da, ceylanın kaçması da, ceylanın yem olması da, aslanın onu yemesi de güzel. Yaşamın çeşitliliğini ve kendisini bizzat destekliyor.
Dolayısıyla bu iyi bir şey. Bence iyi bir şey. Buradan baktığınızda. Bak yani şu anda Sinan Canan aslanların tarafını tutuyor falan gibi şey çıkmasın. Vallahi araştırma var. Ben onun yalancısıyım. Belgesel seyredenler açken aslanı tutuyorlar, tokken ceylanı. Hep durumsal. Açken diyor ki aslan yesin bunu. Ama tokken diyor ki ceylan kurtulsun. Yazık günah ya. Herkes istediğini yesin, istediğini yapsın. Tabiatın düzeni güzel. Bir el kaldırmıştı. Buyurunuz efendim.
Bu ahlak kurallarını içimizden gelmediği halde sadece onaylanmak ya da toplumda kabul görmek adına uyguladığımızda ahlaklı bir şey yapmış oluyor muyuz aslında?
Şimdi çok veşesi var bir kere. Birincisi ben bu konuda cevap vermeye çok ehil olmayabilirim. Çünkü çok kapsamlı bir soru ama içimizden gelmeyerek yapma konusu daha kolay cevap vereceğim bir şey. Çünkü iyi olan hemen hemen hiçbir şey içimizden gelmiyor, fark ettiniz mi? Pazartesi sabahı perhize başlayacağım, egzersize başlayacağım, bilmem ne. Hiç pazartesi olmuyor çünkü içimizden gelmiyor. Çünkü içimiz daha önce konuştuk, konfor seviyor. Ben burada durayım, kımıldamayayım, ne gerek var, rahatsız etme. Yani gelişmeye kapalı bir sistem orası. Fakat ikinci bölümü, bence özellikle medeni insanın en büyük kanserinden bahsediyorsun. Başkaları görecek diye iyi olmak. Başkaları iyi diyecek diye iyi olmaya çalışmak. Bu korkunç bir şey. Bunun nasıl sonuçları oldu biliyor musun? Mesela birçok insan gruplar halinde bir araya geldi. Ve o gruplar belli amaçlarla toplanmışlar zaten. Bir şeyler yapmak için belli liderlerin altında, belli görüşlerin, ideolojilerin altında toplandılar. Ve sonra sırf o görüş ve o ideoloji sahipleri birbirine iyi gözükmek için milyonlarca insanı katlettiler. Nazi Almanyası bunun bir örneği. Milyonlarca insan o iyi olma çabası adına öldü. Ben daha iyi yaparım. Bir subaya emir verdiler. Subay kendi emrinin gerektirdiğinin 10 katı insanı öldürdü. Ya da sadece hapsetmesi gerekirken hepsinin canına kıydı mesela. Neden yaptı bunu? Başkaları iyi desinler diye. İşte belki de hakikaten kuşatıcı, ne diyordu eskiler? Efradını cami, ayarını mani bir tanımımız olmazsa işte bu tip göreceli sorunlara çok maalesef düşeceğiz. Bu tip tuzaklara çok düşeceğiz maalesef. Ve galiba en kötü şeylerden bir tanesi bir başkası görecek diye bunu yapmak. Ta küçüklüğümde işte ben biraz böyle haylazca bir şey yapmaya, işte bu meyveden, ağaçtan meyve çalma hikayesi vardır ya. Onun gibi bir şey yapmaya yeltenince acaba görürler mi falan endişesi, hani sopa yer miyiz kafası içindeyse. Görsen olacak aslanım demiştim mahalledeki bir abi. Allah görüyor, yazıyor zaten. O dövmezse yarın bir gün başkası döver seni dedi.
Yedim eriği ama içimde kaldı vallahi. Senelerdir biri gelip beni onunla ilgili dövecek diye geriliyorum. Böyle hani başkalarına göre bir şey yapmanın sürdürülebilir bir şey olmadığını biliyorum ve galiba yani ahlaksızlık desek ayıp olur mu? Başkaları görsün diye iyilik yapmak sizce ahlaksızlık mıdır? Sanki çok ahlaklı değil gibi ama hadi yaftalamayalım da direkt ahlaksızlık demiyorum. Çünkü insan doğasının bir tarafında da o var. Şimdi ben buraya çıkarken aynaya bakıyorum, şekil şekil olduğu kadar. Hani bir tipimiz düzgün olsun. Konuşacağım konu not alıyorum, dikkat ediyorum. Hani sizlerle güzel bir şey yakalıyorum. Size kendimi beğendirmeye çalışıyorum. Şimdi bu da bir tarafı işin. Ama çok aşırıya kaçarsak, ben burada mesela sırf sizin aklınızı almak için yalan söylesem, yanlış vaatlerde bulunsam, işte burada ahlaksızlığa girer işler. Orası biraz kaygan zemin. Allah'tan ahlak meselesi de meseleymiş ya. Konuşurken de böyle sürekli mayına basacak gibiyim vallahi. Çok ters yerlere doğru gidiyor. Size var mı? Buyurun efendim. Süleyman Bey'di değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Şimdi şeyi sormak istiyorum.
Merhaba.
Az önce bahsettiniz ahlaklı, ahlaksız.
Evet.
Bazen hani insan arkadaşı iyi hissetsin diye, işte ne bileyim eşi iyi mutlu olsun diye hissetmediği ya da o anda farkında olmadığı bir şeyi söyleyebiliyor. İşte çok güzel olmuş saçların, bugün ne kadar şık giyinmişsin gibi.
Ha.
Ahlaklı mı bu, ahlaksız mı sizce?
Mecburi. Mecburi. Şimdi bunu daha sonra hakikaten buna müstakil bir bölüm hazırladık. Bizim sosyal beynin becerileri üzerine konuşacağız daha sonra ama hastanede yeni ameliyat olmuş diyelim, ameliyattan yeni çıkmış bir arkadaşınıza gidip de ya bu ne lahanaya benziyorsun falan demezsiniz değil mi? Bu ne rengin solmuş falan böyle. Ne dersiniz? Kendisini iyi hissetmesi için o hilaf-ı hakikat beyanda bulunabilme yeteneğiyle teçhiz edilmişsinizdir. Altyazı giriniz arkadaşlar burada. Biraz eski dilde oldu. Gerçeğin zıttına bir şey söyleyebilme yeteneği bizde bu yüzden var. Bazı konuları geçiştirmek, bazen kötü durumda fayda elde etmek ama bazı durumda da sosyal birlikteliği sağlamak için. Mesela ne olur yani bir hanımefendiye saçın kötü olmuş dersen ne olabilir yani? Mesela evli olmayanlar ne olabilir ki diye sorar. Ama evli olanlar bilir. Hatta bırakın onu, mesela saç yapılmış, bir şey olmuş ve beyefendi fark etmemiş o değişimi. Beyler başına gelen var mı böyle bir durum? Iskalıyorsun mesela, aklın maçta falan. Hanımefendi saçı kestirmiş, uzatmış ya da bir şey yapmış. Fark etmiyorsun mesela. O ciddi bir problem. Ben her ihtimale karşı hiçbir değişiklik olmasa bile anneciğim, eşim, saçın çok güzel olmuş falan diyorum arada bir. Denk getirmek için yani. Sonra kaçmasın gözümüzden. Şimdi bunlar sosyal olarak bizim büyük becerilerimiz aslında. Bunlar ahlaksızlık değil, sosyal dokunun bir parçası. Her şeyi olduğu gibi söyleyen bir sistemimiz olsa şurada kapıdan çıkamayız. Onu söyleyeyim. Çünkü En azından işte küçük selamlaşmaları düşünün sabah. Komşuyla asansörde rastlaşıyorsunuz. Ne haber diyor, iyidir diyorsun. Ne haber kesinlikle cevap almak için sorulmuş bir soru değil. İyidir de zaten onun cevabı değil. Ama ne haberi ciddiye alsan, hakikaten bütün haberleri vermeye başlasan. NTV gibi bir anda haber bültenine <laughs> bağlandım. Sırayla anam bunu etti, babam bunu etti, evde dam akıyor bilmem ne falan filan diye o asansör delirir değil mi? Orada yumuşak geçişlere, örtmelere ve boşluk doldurmalara ihtiyacımız var. O yüzden böyle şeyleri ahlaksızlık olarak almayalım. Bunlar sosyal beceriler. Ayrıca detaylı konuşacağız. Buyurunuz, merhaba.
Merhaba, benim adım Fatma.
Fatma hoş geldin.
Ben ahlak üzerine şunu sormak istiyorum. Ahlak doğuştan genlerle aktarılan bir şey mi yoksa sonradan öğretilen bir şey mi? Her bebek masum doğuyor sonuçta ve zamanla her şey bozuluyor. Bu ahlakın kırıldığı, kötülüğün öğrenildiği nokta ne? Bunu nerede, ne şekilde düzeltebiliriz?
Of, 3 bölüm daha devam ediyoruz arkadaşlar. Az sonra <laughs> ağır soru. İnsan ahlak kodlarını öğrenen bir canlı. Doğduğunda biz bir takım kodlarla geliyoruz doğduğumuzda. Fakat insan bebeğiyle ilgili temel sorunumuz şu sevgili dostlar. Bebek böyle çok iletişime müsait bir şey olmadığı için birkaç aylık olana kadar bebeklerde biz pek deney yapamıyoruz. Yani işte bir sayı gösterip kaç diye soramıyorsun. Bir fizyolojik tepkisini ölçmen çok zor. Zaten el, göz, ayak koordinasyonu yok çocukta. Birkaç aylık olunca ya da birkaç haftalık olunca yavaş yavaş çalışma yapmaya başlıyoruz ama o sırada o çocuk işte anne babasına, bakıcısına bir şeyine maruz kalmış oluyor ve ondan aslında bilemediğimiz bir sürü şey almış oluyor. Ve insan bebeği o kadar hızlı öğreniyor ki yani böyle bir ne bileyim işte bir tuz kristalinin nem kapması gibi şuraya bıraktığın anda hemen böyle tuz kristallerinin nemi böyle mıknatıs gibi çeker. Bebek de kültürü çekiyor. Hemen otomatikman alıyor. Dolayısıyla mesela 1-2 yaşında bir çocuğun yaptığı davranış doğuştan mı geliyor, sonradan mı ediniyor? Bunu test etmek valla herhalde 100 yıldır psikologların canını okuyan bir konu. Bu konuda çok zorlanıyoruz. Ama temel yaşamda kalma güdülerimizin bir kere doğuştan geldiğini biliyoruz. Çünkü kurtlar da büyütse, maymunlar da büyütse o güdüler değişmiyor. Mesela emme refleksi falan gibi şeyleri getirdiğimizi biliyoruz. Bunlar da okey. Ama biraz önce bahsettiğimiz mesela iyi kötü konusunu genellikle hep öğreniyoruz. Bunlar doğuştan gelmiyor. Etrafımıza bakıyoruz, göreceli çalışan bir zihnimiz olduğu için kim ne yapıyor ve hangisini yapmak iyi gözüküyor, hangisini yapmak kötü gözüküyor. Ve bunu yaparken de örneklem neresi? Hep etrafımızdaki insanlar. Biz o insanların oluşturduğu bir toplulukta yaşıyoruz. Belki 100-200 sene önce, 1000 sene önce, 5000 sene önce daha doğayla iç içe, mesela diyelim kırlık, köylük vesaire bir alanda ya da avcı toplayıcı olarak gezgin bir hayat yaşanan durumlarda ya da topluluklarda bu örneklik biraz daha fazla doğayı içeriyordu. İşin içinde doğa, diğer canlılar, insanın doğayla ilişkisi vardı. Ama bugün mesela hemen hemen hiç yok.
Doğa ile ilgili hiçbir kodumuz yok. Tamamen kendi anlatılarımız, kendi ezberlerimiz, anadan atadan duyduklarımız, çocuklara aktardıklarımız. İnsan bunları alarak hayatına devam ediyor gibi gözüküyor. O yüzden bunları kurcalayıp, yanlış olanlarını ayıklayıp, doğru olanlarını kuvvetlendirip, daha doğru şeyler ilave ederek orayı biraz onarmamız gerek gibi. Çünkü daha konuya giriş bile yapamadık ama fark ettiğiniz üzere karın ağrısı bir mevzu burası. Çünkü ahlak deyince işin içine hemen namuslar, namus cinayetleri, onlar bunlar bin bir türlü şey giriyor. Bunun neresi ahlaklı, neresi ahlaksız? Şimdi burası bir hani o eski siyaset meydanı gibi bir program olsa vallahi birbirimize gireriz. Yani konuyu o modda bir açalım. O Allah nedir? Her kafadan farklı bir ses çıkacak. Detaylarda boğulmadan önce esaslarda konuşmanın hep faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunun için bazıları bana kızıyorlar. Sinan Hoca da tam mevzuya girecek, kenarından kıvırıyor diye. Ana ekseni, ana çatıyı kurmadıktan sonra detayda ne kadar boğuşursanız boğuşun, temel sakatsa o bina ayakta durmaz. Biz bunu maalesef doğrultamayız.